Sana sayfam kemik atar. Şekile bakın, yeni bir tarz. Sabır artık devir atar. Ölümün olacak senin atan. Platformlar beni yazar. Senin kanal verir hata. Peri masallarını bırakın, bende bolca story var.
Onu bunu bırak, hadi at bir.
गोरी तू बड़ा शर्माती है, तुझको शर्म क्यों आती है? कातिल तेरी निगाहें है, तू काट कलेजा ले जाती है। तुझ में नशा है, तू बिल्कुल अफीम है। धीमे धीमे धीमे। गोरी तू बड़ा शर्माती है, तुझको शर्म क्यों आती है? कातिल तेरी निगाहें है, तू काट कलेजा ले जाती है। तुझ में नशा है, तू बिल्कुल अफीम है। धीमे धीमे धीमे।
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dinozor gördüm. Gerçek sandım.
Ama
İnsan bir gecede her şeyini kaybeder mi? Sevdiğim adamı kaybettim.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana.
Oh be, Dilek abladan kurtuldum. Şimdi bakayım nereye gelmişim. Parka gelmişim.